Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği, kısa olarak anlattığı ve sahabe-i kiram efendilerimizin hem tarihi hadiseleri öğrenmesi hem de yaşanmış bu kıssalardan dersler çıkarma, ibret alma durumundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok kıssa anlatmıştır. Bu kıssalardan birisi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ve ailesinin teslimiyeti ve zemzem suyunun ortaya çıkışı. Bu olayı rivayet eden Abdullah İbni Abbas, sahabenin alimlerinden Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam beraberinde Hazreti İsmail Aleyhisselam ve onu henüz emzirmekte olan annesi olduğu halde ilerledi. Kadının yanında bir de su tulumu vardı. Hazreti İbrahim kadını beytin yanında Devha denen büyük bir ağacın dibine bıraktı. Burası mescidin yukarı tarafında ve zemzemin tam üstünde bir noktaydı. O gün Mekke'de kimse yaşamıyordu. Orada hiç su da yoktu. İşte Hazreti İbrahim anne ve çocuğunu buraya koydu. Yanlarına içerisinde hurma bulunan eski bir azık dağarcığı ile su bulunan bir tuluk bıraktı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bundan sonra emri ilahi ile arkasını dönüp Şam'a gitmek üzere oradan uzaklaştı. Hazreti İsmail'in annesi İbrahim Aleyhisselam'ın peşine düştü ve ona Keda'da yetişti. Ey İbrahim! Bizi burada hiçbir insanın hiçbir yoldaşın bulunmadığı bir yerde bırakıp nereye gidiyorsun? Diye seslendi. Bu sözünü birkaç kere tekrarladı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam emir gereği ona dönüp bakmadı bile. Anne tekrar üçüncü kere seslendi. Böyle yapmanı sana Allah mı emretti dedi. Hazreti İbrahim bunun üzerine evet buyurdu. Kadın öyleyse Rabbimiz hafizimizdir. Bizi burada perişan etmez dedi. Sonra geri döndü. Hazreti İbrahim de yoluna devam etti. Kendisini göremeyecekleri Seniye tepesine gelince beyte yöneldi. Ellerini kaldırdı ve şu duaları yaptı. Ey Rabbimiz! Ailemden bir kısmını senin hürmetli beytinin yanında ekinsiz bir vadide yerleştirdim. Namazlarını beytinin huzurunda dosdoğru kılsınlar diye. Ey Rabbimiz! Sen de insanlarda mümin olanların gönüllerini onlara meylettir ve onları meyvelerle rızıklandır ki onlar da nimetlerinin kadrini bilip şükretsinler. Bu dua İbrahim suresinin otuz yedinci ayeti. İsmail'in annesi çocuğu emziriyor, yanlarındaki sudan içiriyordu. Kaptaki su bitince susadı. Sütü de kesildi. Çocuğu da susadı. İsmail bu esnada iki yaşındaydı. Kadıncağız susuzluktan kıvranıp ızdırap çeken çocuğa bakıyordu. Onu bu halde seyretmenin acısına dayanamayarak oradan kalkıp kendisine en yakın bulduğu Safa tepesine gitti. Üzerine çıktı, birilerini görebilir miyim diye. O gün derin olan vadiye yönelip etrafa baktı. Ama kimseyi göremedi. Safa'dan indi, vadiye ulaştı. Entarisinin eteğini topladı. Ciddi bir işi olan bir insanın koşuşuyla koşmaya başladı. Vadiyi geçti, Merve tepesine geldi. Üzerine çıktı. Oradan etrafa baktı. Bir kimse görmeye çalıştı. Ama kimseyi göremedi.
Bu gidip gelişi yedi kere yaptı. İşte hac esnasında iki tepe arasında hacıların koşması buradan gelir. Anne bu sefer Merve'ye yaklaşınca bir ses işitti. Kendi kendine sus dedi ve sese kulağını verdi. O sesi yine işitti. Bunun üzerine ey ses sahibi, sen sesini işittirdin. Bir yardımın varsa gecikme dedi. Derken Zemzem'in yanında bir melek tecelli etti. Bu Cebrail'di. Cebrail kadına seslendi. Sen kimsin? Kadın, ben Hacer'im. İbrahim'in oğlunun annesi. İbrahim sizi kime tevkil etti? Allahu Teala'ya. Her ihtiyacınızı görecek zata tevkil etmiş. Ayağının ökçesi veya kanadıyla yeri eşeliyordu. Nihayet su çıkmaya başladı. Kadın boşa akmaması için suyu eliyle havuzluyordu. Bir taraftan da sudan kabına doldurdu. Su ise kadın aldıkça dipten kaynıyordu. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki, Allah İsmail'in annesine rahmetini bol kılsın. Keşke zemzemi olduğu gibi akar bıraksaydı da avuçlamasaydı. Bu takdirde zemzem kuyu değil akarsu olacaktı. Kadın sudan içti, çocuğunu da emzirdi. Melek kadına, zayi ve helak oluruz diye korkmayınız. Zira Allahu Teala Hazretlerinin burada bir beyti olacak ve bunu da şu çocuk ve babası bina edecek. Allahu Teala Hazretleri o işin sahiplerini zayi etmez dedi. Beyt yerden yüksekti. Tıpkı bir tepe gibi. Gelen seller sağını solunu aşındırmıştı. Kadın bu şekilde yaşayıp giderken oraya Cürhüm'den bir kafile uğradı. Oraya Keda yolundan gelmişlerdi. Mekke'nin aşağısına konakladılar. Derken orada bir kuşun gelip gittiğini gördüler. Bu kuş su üzerine dönüyor olmalı. Burada su var. Halbuki biz bu vadide su olmadığını biliyoruz dediler. Durumu tahkik için yine de bir veya iki atik adam gönderdiler. Onlar suyu görünce geri dönüp haber verdiler. Cürhümlüler oraya gelip suyun başında İsmail'in annesini buldular. Senin yanında konaklamamıza izin verir misiniz? Dediler. Kadın evet ama suda hakkınız olmadığını bilin dedi. Onlar da pekala dediler. Aleyhisselatü vesselam der ki, ünsiyet istediği bir zamanda bu teklif İsmail'in annesine uygun geldi. Onlar da oraya indiler. Sonra geride kalan adamlarına haber saldılar. Onlar da gelip burada konakladılar. Zamanla orada çoğaldılar. Çocuk da büyüdü. Onlardan Arapçayı öğrendi. Büyüdüğü zaman onlar tarafından en çok sevilen, hoşlanılan bir genç oldu. Büluğa erince kendilerinden bir kadınla evlendirdiler. Bu sırada İsmail'in annesi vefat etti. Derken Hazreti İbrahim Aleyhisselam İsmail'in evlenmesinden sonra oraya gelip bıraktığı hanımını ve oğlunu aradı. İsmail'i bulamadı. Hanımından İsmail'i sordu. Kadın, rızkımızı tedarik etmek üzere avlanmaya gitti dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu sefer geçimlerini, hallerini sordu. Kadın, halimiz fena, darlık ve sıkıntı içerisindeyiz diyerek şikayetvari konuştu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, kocan gelince ona benden selam et ve Kapısının eşiğini değiştirmesini söyle dedi. İsmail geldiği zaman sanki bir şey sezmiş gibiydi. Eve herhangi bir kimse geldi mi diye sordu. Kadın, evet şu şu evsafta bir ihtiyar geldi. Senden sordu. Ben de haberini verdim. Yaşayışımızdan sordu. Ben de sıkıntı ve darlık içinde olduğumuzu söyledim dedi. İsmail Aleyhisselam sana bir tavsiyede bulundu mu dedi. Sana söylememi emretti ve kapının eşiğini değiştirmeni söyledi dedi. İsmail Aleyhisselam bu babamdı. Seninle ayrılmamı bana emretmiş. Haydi artık ailene git dedi ve hanımını boşadı. Cürhümlerden bir başka kadınla evlendi. Hazreti İbrahim onlardan yine uzun müddet ayrı kaldı. Bilahare bir kere daha görmeye geldi. Yine İsmail'i evde bulamadı. Hanımının yanına gelip İsmail'i sordu. Kadın, maişetimizi kazanmaya gitti dedi. Hazreti İbrahim, haliniz nasıldır dedi. Geçimlerinden, durumlarından sordu. Kadın, iyiyiz, hayır üzereyiz, bolluk içerisindeyiz diye Allah'a hamd ve senada bulundu. Ne yiyorsunuz diye sordu. Kadın, et yiyoruz dedi. Ne içiyorsunuz diye sorunca da su dedi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım et ve suyu haklarında mübarek kıl diye dua ediverdi. Aleyhisselatü Vesselam der ki, o gün onların hububatı yoktu. Eğer olsaydı Hazreti İbrahim hububatları için de dua ediverirdi. İbn Abbas der ki, bu iki şey, et ve su, Mekke'den başka hiçbir yerde Mekke'deki kadar sıhhata muvafık düşmez. Karın sancısı yaparlar. Bu Hazreti İbrahim duasının bir bereketi ve neticesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim'den anlatmaya devam etti. İbrahim aleyhisselam İsmail hanımına dedi ki, kocan geldiği zaman benden ona selam söyle ve kapısının eşiğini sabit tutmasını emret. Çünkü eşik evin dirliğidir. Hazreti İsmail gelince evde babasının kokusunu buldu ve yanınıza bir uğrayan oldu mu diye sordu. Kadın, evet bize yaşlı bir adam geldi, kılık kıyafeti düzgündü dedi ve ihtiyar hakkında bir kısım övgülerden sonra sana bir tavsiyede bulundu mu diye sordu. Kadın, evet sana selam ediyor, kapının eşiğini sabit tutmanı emrediyor dedi. Hazreti İsmail, bu babamdı. Eşik de sensin. Seni tutmamı, evliliğimizin devamını emrediyor. Sen yanımda değerliydin. Kıymeti şimdi daha da arttı der. Kadın İsmail'e on erkek evladı doğurur. Sonra Hazreti İbrahim Allah'ın dilediği bir müddet onlardan ayrı kaldı. Derken bir müddet sonra yanlarına geldi. Bu sırada Hazreti İsmail Zemzem'in yanında devha ağacının altında kendisine ok yapıyordu. Babasını görünce ayağa kalkıp karşılamaya koştu. Baba oğul karşılaşınca yaptıklarını yaptılar, kucaklaştılar. El, yüz, göz öpüldü. Sonra Hazreti İbrahim, ey İsmail, Allahu Teala Hazretleri bana ciddi bir iş emretti dedi. İsmail de Rabbinin emrettiği şeyi yap dedi. Bu işte sen yardım edecek misin diye sordu. O da evet sana yardım edeceğim diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim, Allahu Teala Hazretleri bana burada bir beyt yapmamı emretti diyerek etrafına nazaran yüksekçe bir tepeyi gösterdi. Hazreti İsmail taş getiriyor, Hazreti İbrahim de o duvarları örüyordu.
Bina yükselince Hazreti İsmail babası için bugün makam olarak bilinen şu taşı getirdi. Yükselen duvarı örerken Hazreti İbrahim iskele olarak onun üstüne çıkıyordu. İsmail de ona aşağıdan taş veriyordu. Bu esnada onlar, "Ey Rabbimiz, bu hizmetimizi bizden kabul buyur. Sen gören ve bilensin" diyorlardı. İbn Abbas der ki, Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam binayı yaparken zaman zaman etrafında dolaşarak, "Ey Rabbimiz, bu hizmetimizi bizden kabul buyur, sen işiten ve bilensin" diye dua ediyorlardı. Değerli dinleyicilerim, bu hadisi şerif, bu kıssa Kütüb-ü Sitte dört bin dokuz yüz doksan iki nolu hadis olarak geçiyor. Her dönemde insanlık imtihandan geçmiş, büyük imtihanlar atlatılmış. İmtihanın büyüğünü başta Allah'ın peygamberleri, büyük peygamberleri, ulul azm olan peygamberler, peygamberler, nebiler, resuller ve Allah'ın veli kulları, Allah'ın sevdiği kullar büyük imtihana tabi tutulmuşlar. Bu imtihanlar da kıyamete kadar devam edecek. Allah'a inandım, Resulullah'a inandım, ahirete inandım diyen her bir Müslüman mutlaka imtihanlardan geçecek. Teslimiyet meselesi çok önemli. İslam'ın manası da teslim olmak anlamına geliyor. Müslümanlık teslim olan insan manasına geliyor. Hazreti Hacer annemiz yalnız kaldığı o Mekke'de Allah'ın emrine baş kaldırmayarak peygamber zevcesi, peygamber hanımı iki yaşında bir çocukla orada yalnız kalması, Allah'a güven duyması, koruyucumuzun Allah olduğunu ifade etmesi ve bu teslimiyetlerinin neticesinde Rabbimizin onlara zemzem suyunu nasip etmesi, etrafında yerleşim yeri olması, insanların gelip oraya yerleşmesi, hep bunlar Allah'ın birer lütfu, birer ihsanı. Bu kıssaların anlatılması, bu olayların hem Kur'an'da hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin anlatılmasının hikmetlerinden birisi. Bizler de imtihana tabi tutulabiliriz, tutuluruz. Rabbimize yakınlığımız derecesinde imtihanlarımız büyük veya küçük olur. Bizi son nefesimize kadar imanla yaşayan ve imanla kabre giren kullarından eyle diye dua etmeliyiz. Onun hıfz-ı inayetine sığınmalıyız ve ona teslim olmalıyız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.